Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emekli milletvekili aylıklarına %40,4 zam. Uzun süredir yılda bir defa artan emekli milletvekili aylıklarına bu yıl ara zam yapılacak. Emekli milletvekillerinin aylıkları ek bütçe yasa teklifi ile Temmuz ayında %40,4 oranında artacak. Emekli vekillerin aylıklarındaki artış Ocak ayında %14'te kalmıştı. Milletvekillerinin emekli aylıkları 2012 yılından beri Cumhurbaşkanı ödeneğine endeksli. Cumhurbaşkanı ödeneği bütçe kanunu ile belirlendiği için emekli vekillerin aylıkları da sadece Ocak ayında artıyor. Bu yılın Ocak ayında memur maaşları ve emekli memur aylıkları %30,95 oranında arttı. SSK ve Bağkur emekli aylıklarına ise geçen yılın ikinci yarısındaki %25,47 enflasyon farkı yansıtılmıştı. Ek bütçe kanun teklifi, Cumhurbaşkanı ödeneğine, başlangıç ödeneğinin %20,2'si oranında ödenek eklenmesini öngörüyor. Yılın başında yıllık Cumhurbaşkanı ödeneği 1.209.000 lira olarak belirlendi. %20,2 artırımla yıllık Cumhurbaşkanı ödeneği 1.453.000 liraya çıkacak. Cumhurbaşkanı ödeneğinin 604,5 bin lirası yılın ilk 6 ayında kullanıldı. Geriye kalan 848,5 bin lira Temmuz-Aralık döneminde kullanılacak. Böylece yılın ilk yarısında 100.750 TL olan aylık ödenek tutarı, ikinci yarıda 141.416 TL olacak. Emekli Cumhurbaşkanı, TBMM Başkanı, Başbakan, milletvekili aylıkları Cumhurbaşkanı ödeneğine göre belirleniyor. Buna göre, yılın ilk yarısında 40.300 lira olan emekli Cumhurbaşkanı aylığı 56.581 liraya çıkacak. Buna bağlı olarak emekli TBMM başkanları ile başbakanların aylıkları 30.225 liradan 42.436 liraya, emekli Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakan ve milletvekillerinin aylıkları ise 18.135 liradan 25.461 liraya çıkacak. Bu tutarlara, tüm emeklilerde olduğu gibi kaldırılan vergi iadesinin yerine konulan %4 oranında ek ödeme ilave edilecek. Böylece Temmuz ayından itibaren emekli Cumhurbaşkanı aylığı 58.844 lira, emekli TBMM başkanları ile başbakan aylıkları 44.133 TL, emekli Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakan ve milletvekili aylıkları da 26.479 lira olacak. Ocak-Mayıs döneminde tüketici fiyat endeksi, TÜFE, %35,64 oranında arttı. Haziran ayı ile birlikte 6 aylık enflasyonun %40 düzeyine gelmesi bekleniyor.
Bu durumda, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı ile birlikte memur maaşları ile emekli aylıklarına %40 dolayında artış yapılacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.